Dün akşamki eğlenceden sonra dışarıya çıktım şimdi. Biraz geç oldu ama saat bir. Motosiklet kiralayacağım. Hemen arkasından şöyle bir Phuket turu yapalım. Yukarı doğru gideceğim. Yani yukarı derken havaalanı tarafına doğru, kuzeye doğru gideceğim. Orada birkaç tane koy var. Yapabilirsem Monkey Hill'e gideceğim. Bir de bir de iki yüz elli baht dedi günlüğünü. İki gün kiralayacağım. Bugün ve yarın için. Yarın saat beş gibi gitmem gerekiyor. Ee, o zaman iki gün olmuyor. Ben bir gün kiralayayım ya. Niye iki gün kiralıyorum ki? Motorumu kiraladım. beş yüz bahta kiraladım. Bir buçuk gün çünkü. İki gün ücreti aldı. Normalde iki yüz elli baht olduğunu söyledim ama ben yarın saat beş gibi ayrılmam lazım. Akşam gece uçuşum var saat onda. Biraz erken ayrılacağım. Ne olur ne olmaz. İlk koy burası. Koy demeyeyim de yüzülebilecek yerler. E, o tarafta da var Patong plajında da ama orası pek güzel değil. Buralar biraz daha güzel. Zaten bu tarafa gittikçe daha da güzelleşecek, göreceksiniz. Adayı turlamaya devam ederken şöyle bazı güzellikler var. Durup durup bunları göstermek istiyorum. Şuraya inip bir yüzmem yok mu? Oo, çok güzel. Nereden iniyor buraya acaba ya? Harika bir yer. Evet, nerede bu yer? Kamala Beach'ten sonra. Kamala Beach var. Hemen Patong'un diğer tarafında, kuzey tarafında. Onun arka tarafından burası geliyor. Harika bir yer ama ya. Evet, yol kenarında başka bir sahile geldim. Hemen arkasında, yani arka arkaya aralarında bir üç dört dakika falan var az önceki gözlem yeriyle. Şöyle güzel bir tropik sahil bir tane daha. Ya şuralarda <clears throat> vaktim olsa var ya, tek tek her birinde yüzmek istiyorum. Ama günüm kısıtlı ve geç başladım günü. O yüzden yüzme işini yarın yapacağım. Yarın gitmeden önce yapmayı planlıyorum. Motorumu şuraya bıraktım. Evet, devam. Geldim, fil bakım yeri diyorlar güya ama daha çok turistik amaca dönüşmüş. Evet, filler orada, şuradan gizlice çekiyorum. Girişi iki bin beş yüz baht diyor. Yıkama vesaire, işte dolaşma, ondan sonra her türlü şey var. Burada da toplanmış Japonlar var daha çok. Ben giremeyeceğim, girmeyeceğim. Çok para. Bir de o kadar param da artık harcayacak yerim kalmadı. Yeter bu kadar ya, buradan da görülüyor. <laughs> Yıkamasak da olur.
Evet, şöyle bir yere geldim yol üzerinde. Kuzeye doğru, havalimanı tarafına doğru gidiyorum kıyıdan. Haritaya baka baka rastgele. Bazı sahilleri biliyorum daha önceki videolardan. Öyle devam ediyorum. Motoru istop edeyim, biraz takılayım burada. Çok sıcak, inanın. Öyle böyle değil. Yani bir de asfaltın sıcağı. Monkey ile gideceğim ama dedim ki birazcık yüzeyim, serinleyeyim. Çünkü orası gün batımına doğru, orası ve Big Buddha gün, gün batımına doğru daha güzel oluyor. O yüzden böyle yerlere birazcık uğruyorum. Harika. Koyu gölge. Tam huzur ya. Kalabalık da değil. Motoru orada bırakmayayım ben. Motoru alayım, sonra sahili göstereyim biraz. Evet, buranın sahili bana Ölüdeniz'i hatırlattı. Birden derinleşiyor. Kumu vesairesi aynı. Denizi de. Bakın nereden nereye kadar uzanıyor. Motorun üzerinde video çekemiyorum giderken. Ama ara ara durup şöyle göstereyim istiyorum geçtiğim yolları. Tam hikayelik, süper yerler. Yavaş yavaş devam ediyorum. Gün batımına doğru tekrar inşallah varabilirsem. Maya Bay'e varacağım. Bakın manga ağacı. Manga da var üstünde ama görünmüyor. Yine aynı yoldan devam ederken Banana Beach diye bir yer var. Hemen yol üstünde. Bu gezdiğim yerlerin hepsi yol üstünde. Size kolaylık olsun, fikir olsun diye çekiyorum. Fakat bir motorunuz olması ya da aracınızın olması gerekiyor. Çünkü bayağı bir yol geldim. Burası da güzel. Burası daha tropik. Wow, kokonatlar. Aşağısı mükemmel. Burada yüzeceğim. Kesinlikle burayı kaçırmayıp burada yüzeceğim. Evet, geldiğim yol şurası. Motoru yukarı bırakıyorsunuz. Hemen aşağıda yani. Geçmeyin bu tarafları gelirseniz. İnsanları rahatsız etmeden.
Evet, çok büyük bir sahil değil ama bence tam tropikliğin hakkını veriyor. Ben de şuraya otururum gölgeye. Şurada birazcık yüzeceğim. Evet, bir önceki plajda yüzdükten sonra e, Nai Thon plajı var. Ondan sonra Nai Thon plajına geldim. Burası da başka bir güzel. Girişi biraz güzel değil de sahili güzel. Önce fotoğraflara bakıyorum, sonra geliyorum. Burası da aynı Olimpos gibi ya. Niye bana her yer Olimpos'u andır? Of, su çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Bu sıcakta çok iyi geldi. Günü batırmadan döneceğim. Çünkü çamaşırlar var. Onları yıkamaya vereceğim. Giyecek bir şey kalmadı. Ne zaman yapacağım yapacağım. En son hostelin yakınında gördüm. Şöyle bir sahili göstereyim. Monkey Hill ve bu da yarına kaldı. Bunun arkasına hemen onları da koyacağım. Onlar artık e, hemen bunun arkasına gelecek. Siz zaten arkasında göreceksiniz de benim için yarın olacak. Bu iş zor ya. Ya hobi için yapıyorum. Yani en azından belki bir şeyler olur ileride. Hani ne bileyim, bilmiyorum açıkçası. Umudum da var ama gezdiğim yerleri kaydedeceğim. Ya aslında insanlara yardım etmenin, cebinizden para çıkmadan yardım etmenin en kolay yolu bu. Değil mi? Bir beğenmek, bir abone olmak. Başka ne olabilir ki yani? Bence en kolay yolu. Ben her izlediğim videoya en azından bir şeyler yorum atarım. Abone olmasam da beğenirim. Abone olduklarım var tabii ki. Çok fazla var hem de. Nai Thon plajı da bu şekilde. Bayağı bakın ileriden başlıyor. Bu tarafa doğru komple gidiyor. Ko- e, sadece kum. Dediğim gibi Olimpos. Aynı işte. Bir tek çadırlarımız yok arkada. Günü bilmiyorum nerede batırırım. O bir önceki geldiğim tarafta güzel bir yer vardı. Orayı es geçtim, inemedim aşağıya. Oraya inerim. Orası güzeldi. Daha sonra yarın bu taraflar artık maalesef yok. Evet, orada da yüzdükten sonra dediğim işleri yapmak için.
For one kilo, okay. Meyveleri aldım otele dönerken. Dedim ki günü burada sonlandıralım.